Ah deli sevdam, gözleri gökyüzü, yüzü cennetim. Geçmişimin kabul olmuş duası, dudaklarımın gülüş izleri. Şimdi sen tüm umutlarımın adı, tüm yıkılan hayallerimin baştan onaran ustası. Ne de güzel geldin be yarim, ne de güzel sevdin, ne de güzel sevdin. Yol uzun yarim ama hayat kısa. Şimdi kısa bir ömre sonsuz bir sevda gerek. Yani sen gerek, yüreğin gerek, bir de gökyüzü gözlerin. Hayat veren nefesim, sonsuz sevdam, ah deli sevdam. Bir daha sevmem dediğim anda, bir daha güvenmem dediğim vakitte, sen geldin yarim, sen geldin de yüzümde mevsimler çiçek açtı. Gözlerime güneş doğdu. Ah deli sevdam, sen hoş geldin, hoş geldin. Bir derdin var ama sakın gitmeyi düşünme. Bir yuvamız olur, bir de çocuğumuz. Derdine derman olur, üzme kendini. Sen geldin, tüm dualarım kabul oldu. Bedduam olma sevdiğim, bedduam olma.